Kıymetli öğrencilerim merhaba. S M S video derslerimize hoş geldiniz. Eşitsizliklerde özellikler ve toplama işlemiyle devam ediyoruz. Hadi hazırsanız başlayalım. Evet, diyoruz ki eğer A sayısının karesi A'dan küçükse bu A sayısı sıfır ile bir arasında olmalıdır. Yani şuradaki gibi bakın. Peki sıfır ile bir arasındaki sayılara biz ne diyorduk? Basit kesirler diyorduk. Hatırlayalım hemen. Basit kesirlerdi bunlar. Basit kesirlerin en basit örneği ne olacaktır? bir bölü iki sayısı olacaktır. Yani yarım olacaktır. Bakın burada örnek olarak bir bölü iki sayısı sıfır ile bir arasındayken, yani burada A sayısını aslında biz bir bölü iki seçmiş oluyoruz. A sayısını bir bölü iki seçtiğimizde ne olacak? bir bölü ikinin karesi bir bölü ikiden küçük kalacak. Neden? Çünkü bir bölü ikinin karesini aldığımızda bir bölü dörde ulaşacağız. birin karesi bölü ikinin karesi. Yani şu kuvveti hem paya hem paydaya dağıtıyorduk hatırlarsanız. Dolayısıyla bir bölü dört bir bölü ikiden küçük. Nereden anlıyorum bunu? Ya diyorum ki bir bölü dört çeyrek demek. bir bölü iki yarım demek. Çeyrek yarımdan küçük olmalıdır. Ya da diyorsunuz ki paylar eşitse paydası küçük olan büyüktür. Dolayısıyla hemen toparlayalım. sıfır ile bir arasında olan sayılar, yani basit kesirler, kareleri kendilerinden küçük olacak. Tıpkı şuradaki gibi kareleri kendilerinden küçük olacak. Yoksa normal şartlarda pozitif bir tam sayının karesi ya da pozitif bir sayının karesi kendisinden büyük olur, değil mi? Çünkü ikinci kuvvetini alıyorsunuz. Büyük olması lazım. Fakat burada sıfır ile bir arasında karesi kendisinden küçük olmalıdır diyoruz. Evet, devam ediyoruz. Eğer A sayısı A kareden küçükse, yani bir sayının kendisi karesinden küçükse, zaten bu çok normal bir durum değil mi? Burada da iki farklı durum var. Diyeceksiniz ki ya bu sayı sıfırdan küçüktür ya da bu sayı birden büyüktür. Niye sıfırdan büyük demiyorsunuz hocam diyeceksiniz. Çünkü sıfırdan büyük seçersek bir de bu aralığa girer. bir küçüktür birin karesi demiş olursunuz. Böyle bir eşitsizlik söz konusu olamaz. Çünkü birin karesi de bir olduğu için bir küçüktür bir gelmez. O yüzden birden büyük sayılar için geçerlidir diyorsunuz. Ya da sıfırdan küçük eksi bir sayısını seçecek olursak, bakın buradaki gibi A sayısını sıfırdan küçük eksi bir sayısı olarak seçtiğimizde eksi birin kendisi eksi birin karesinden küçük kalmalı. Bakın eksi birin kendisini buraya yazdık. Eksi birin karesini büyük tarafa yazdık. Eksi birin kendisi buraya geldi. Eksi birin karesi artı bir olur. Eksi birin çift kuvvetleri artı birdi hatırlarsanız. O zaman eksi birin küçük kaldığını kimden? Eksi birin karesinden, yani birden netleştirmiş olduk. Peki eğer A sayısını pozitif, yani birden büyük bir sayı seçersek, şuradaki gibi iki farklı durum vardır demiştim ya. Bir de birden büyük seçtiğimiz durum var. iki seçmişiz bakın. ikinin de ikinin karesinden küçük kalması lazım. iki, ikinin karesinden küçük müdür? Evet. Çünkü ikinin karesi dörttür. iki küçüktür dört olmalıdır diyoruz. Yine hemen hızlıca toparlamak istiyorum. Eğer bir sayının kendisi karesinden küçükse, kendisi karesinden küçükse, bu zaten çok normal bir durum.
Birincisi sayının birden büyük olması. Sayı birden büyük olursa eğer karesi kendisinden büyük olur. Ya da kendisi karesinden küçük olur. Ya da sayı negatif olursa, yani sıfırdan küçük olursa bu sayının kendisi karesinden küçük olur. Çünkü negatif bir sayının karesini aldığımızda pozitif bir sayı elde ederiz. Dolayısıyla karesi kendisinden büyük gelir. Evet, bunu da söylediğimize göre devam ediyoruz. A kare küçüktür eksi a'dan. A kare eksi a'dan küçükse eğer hemen şu yukarıdakini hatırlamalıyız. Demeliyiz ki a karenin a'dan küçük kaldığı durumda basit kesirleri hatırlamalıydık. Bu a sayısı sıfır ile bir arasında olan bir basit kesirdir demeliydik. Burada da a kare eksi a'dan küçük kalıyormuş. Burada da negatif basit kesirleri aklımıza getireceğiz. Negatif basit kesirlerin aralığı eksi bir sıfır aralığıdır. Hemen buna güzel bir örnek verecek olursak negatif bir basit kesir düşünelim. Kim olur o? Eksi bir bölü iki olur tabii ki. Eksi bir bölü ikinin karesi, yani a'nın karesi küçük olacaktır. Kimden? Eksi a'dan, yani bu negatif sayının eksilisinden. Eksi bir bölü ikinin eksilisinden bakın. E burada eksi ile eksi yan yana gelecek ya. Artı bir bölü ikiyi, yani şunu oluşturacak. Eksi bir bölü ikinin karesi de pozitif gelecek. Çünkü çift kuvvet pozitif sonuç getiriyordu. birin karesi bir, ikinin karesi dört, bir bölü dört. bir bölü dört sayısı bir bölü ikiden küçüktür bakın. Çünkü ne demiştik? Çeyrek daima yarımdan küçüktür demiştik. Evet, geldik bir diğer özelliğimize. X'in a'ncı kuvveti x'in b'inci kuvvetinden büyük olduğu zaman a büyük b oluyormuş. Ve tabi burada x'in pozitif tam sayı olması şartıyla. Aslında burada şunu demek istiyoruz. Eğer taban pozitifse kuvveti büyük olan büyüktür diyoruz. Hemen şuraya yazıyorum. Siz de not edebilirsiniz. Eğer taban pozitifse, pozitif ise kuvveti, kuvveti büyük olan büyüktür. Büyük olan büyüktür. Tamam mı? Bunu hemen bu özelliğin yanına not edin. Hemen örneğine bakalım. Örneğinde ne diyoruz bakın? ikinin küpü büyüktür ikinin karesinden. Tabanda pozitif bir sayı mı var? Evet, tabanda pozitif bir sayı var. O zaman ikinin küpü ikinin karesinden büyük olur. Niye? Üssü büyük olan, kuvveti büyük olan büyüktür. ikinin küpünü hesap ederseniz sekiz olacak mesela, değil mi? ikinin karesini hesap ederseniz dört olacak. sekiz dörtten büyük mü? Evet, büyük. O zaman diyoruz ki kuvveti büyük olan büyüktür. Yani üç büyük iki. üç büyük iki olduğu için de ikinin küpü, yani ikinin üçüncü kuvveti ikinin karesinden büyüktür diyoruz. Peki geldik en son kısma. En son kısımda da x'in a'ncı kuvveti x'in b'inci kuvvetinden büyükken a küçüktür b oluyormuş. Tabii ne zaman? X negatif tam sayıların elemanı iken. Ne demek istiyoruz burada da? Hemen kısaca özetleyelim. Eğer taban negatifse, bakın x negatifse diyor çünkü.
Kuvveti küçük olan büyüktür. Bakın A burada küçük kalmış B'den. Halbuki X'in A'yıncı kuvveti X'in B'inci kuvvetinden büyüktü. Burada A'yı B'den küçük kabul edeceğiz. Niye? Taban negatif olduğu için. Hemen burada da o kısa cümleyi kuralım. Taban negatifse eğer, taban negatifse, negatifse. Tabii burada tabanların eşit olması şart. Çünkü tabanlar eşit değilken kıyaslama yapmak mümkün olmayacaktır, değil mi? Taban negatifse kuvveti küçük olan büyüktür diyoruz. Kuvveti küçük olan, küçük olan büyüktür diyoruz. Hemen örneğine bir bakalım hızlıca. Taban negatif, bakın eksi iki sayısını seçtik. Eksi ikinin karesi eksi ikinin küpünden büyük oluyormuş. Niye? Çünkü kuvveti küçük olan büyük olur. Kuvveti küçük olan kim? iki. O zaman eksi ikinin ikinci kuvveti büyüktür. Burada ikinin üçten küçük olmasına rağmen ikinci kuvvet üçüncü kuvvetten büyük geldi. Niye böyle oldu? Taban negatif olduğu için. Hemen burada hızlıca bir özet geçmek istiyorum. Eğer taban pozitifse kuvveti büyük olan büyüktür. Eğer taban negatifse kuvveti küçük olan büyüktür diyoruz. Evet, özelliklere devam ediyoruz. Aynı yönde eşitsizlikleri taraf tarafa toplayabiliriz. Nasıl yapıyoruz bunu bakın. İki tane eşitsizliğimiz var elimizde ve bunların yönleri aynı. Küçüktür, küçüktür, küçüktür diye gidiyor. Yani küçükten büyüğe doğru bir sıralama var burada. Eşitsizlikler aynı yönlü olduğu için bunları hizalayarak taraf tarafa toplama yapabiliyoruz. Tıpkı denklemlerdeki gibi aslında. Denklemlerde nasıl yapıyorsak burada da eşitsizlikte de aynısını yapıyoruz. A ile C'yi topladım. Arada bakın küçüktür olduğu için küçüktür koydum. X ile Y'yi topladım. Arada bakın küçüktür olduğu için küçüktür koydum. Küçüktürler var çünkü. Sembol neyse, işaret neyse onu koyuyorsunuz tam hizasına. Ve B ile D'yi topladığımda da B artı D geliyor. Burada peki çok önemli bir notumuz var. Burada neyden bahsediyor? Hemen onu anlatalım. Arkadaşlar size böyle bir eşitsizlik verildiğinde eğer X Y toplamının alabileceği gerçel sayıların en büyük ya da en küçük değeri soruyorsa, gerçel sayılar bak. Yani burada X, Y gerçel sayıları olmak üzere gibi bir şart veriyorsa, öyle bir koşul veriyorsa sorunun başında ya da X, Y toplamının alabileceği gerçel sayı değerleri en büyüğü nedir, en küçüğü nedir diyorsa, gerçel sayı lafını duyuyorsanız gerçel sayı lafını ne yapacaksınız? Taraf tarafa toplama yapıp bu en sonunda bulduğunuz şu eşitsizliği kullanarak buradaki en büyük değeri ya da en küçük değeri seçeceksiniz. Yani gerçel sayı lafını duyunca taraf tarafa toplama yapabilirsiniz. Taraf tarafa toplama. Bunu böyle not edebilirsiniz mesela. Gerçel sayıyı görünce taraf tarafa toplama yapabiliyoruz. Peki eğer gerçel sayı, gerçek sayı, reel sayı, bunlar aynı şeyler biliyorsunuz, demezse ne yapacağız? Tam sayı diyecektir. Tam sayı dediğinde de taraf tarafa toplama yapmıyorsunuz. Taraf tarafa toplama yapmıyorsak ne yapacağız? Burada x y toplamının en büyük değeri, x y toplamının en küçük değeri gibi sorular soracak. Ya da x'in en küçük değeri nedir, y'nin en küçük değeri nedir gibi sorular soracak. Burada taraf tarafa toplama yapmadan hemen eşitsizliğin kendisindeki En büyük ya da en küçük değeri seçeceksiniz. Hemen şurada güzel bir örneğimiz var. Bunu inceleyelim bakın. X, Y birer tam sayıymış. Tam sayıların elemanıymış. O zaman ben burada neyi bulmak istiyorum? X, Y toplamının en büyük değerini bulmak istiyorum. Eğer X, Y toplamının en büyük değerini bulmak istiyorsam ve X, Y birer tam sayıysa ben burada X'in değer aralığından en büyük sayıyı seçerim. Sonra Y'nin değer aralığından en büyüğü seçerim. Bunları toplarım. Reel sayı dediğinde taraf tarafa topladıktan sonra X artı Y'yi elde ediyorduk. Burada değer veriyorduk. Buradaki değerlere bakıyorduk. Burada ayrı ayrı X için ve Y için ayrı ayrı değerlere bakacaksınız tam sayı dediğinde. Hemen burada bakıyorum. En büyük ne seçebilirim? En büyük sekiz seçebilirim. Y sayısını en büyük ne seçebilirim? altıdan küçük bakın beş seçebilirim. sekiz ile beşin toplamından en büyük değer on üç gelir. Bir de en küçüğe bakalım. Bu aralıklarda tam sayı dediği için. Çünkü X ve Y'nin birer tam sayı olması için bu aralıklardan tam sayıları seçiyorum. üçten büyük olacak şekilde en küçük dört seçebilirim. Eksi beşten büyük olacak şekilde Y sayısını en küçük eksi dört seçebilirim. En küçük değerleri de birbiriyle topladığımızda, yani X Y toplamının en küçük değerleri X ve Y'nin en küçük değerlerinin seçilmesiyle olur. dört ile eksi dördü de topladığımızda ne olacak? Bunlar birbirini götürecek. Çünkü bunlar birbirinin toplama işlemine göre tersi olan sayılar. En küçük değer de sıfır gelecektir. Eğer burada X ve Y için tam sayı değil de reel sayı deseydi ne yapacaktık? Hemen ona bir bakalım. Bakın burada tam sayıyı karalıyorum. Bunun yerine reel sayı yazıyorum. Reel sayı dediği zaman burada x sayısı tam sayı olmak zorunda değil. Ne demek istiyorum tam sayı olmak zorunda değil derken? Burada bakın üç ve dokuz aralığında x'in alacağı tam sayı değerleri dört, beş, altı, yedi, sekiz olacaktır. Fakat reel sayı seçerseniz x ve y'yi bu aralıkta sonsuz tane reel sayı var. Dolayısıyla onları gözden kaçırmamak gerekecek. Eğer onları gözden kaçırırsak bulabileceğimiz en büyük reel sayı değerini bulamayız. Bulabileceğimiz en büyük x y toplamını da bulamamış oluruz. O halde taraf tarafa toplamamızı yapalım. Çünkü x ve y'nin birer reel sayı olduğunu biliyoruz. Taraf tarafa toplama yaptığımda üç ile eksi beşin toplamından eksi iki gelecek. Küçüktür diyorum. Bakın eşitsizliklerin aynı yönde olması taraf tarafa toplama olmasının yapabilmenin koşuluydu. O yüzden x y toplamıyla devam ediyorum. X artı y diyorum. Küçüktür diyorum. dokuz ile altıyı topladığımda da ne gelecek? on beş. Burada x artı y toplamının alabileceği en küçük ve en büyük değere ulaşabilirim artık. Eksi ikiden büyükmüş. Eksi ikiden büyükse ne olabilir? Eksi bir olabilir en küçük. En büyük ne olabilir? on beşten küçükmüş. O zaman en büyük de on dört olabilir diyoruz. Peki tam sayı kabul ettiğimizde toplamları en büyük ne gelmişti? on üç gelmişti. Bakın tam sayıda daha küçük geldi. Reel sayı seçtiğimizde daha büyük bir değer geldi.
Bunu gözden kaçırmamak için X ve Y'ye reel sayı mı diyor, tam sayı mı diyor soru. Buna çok dikkat etmek lazım. Evet, son olarak çok önemsediğim bir kısmı daha anlatıp örneklere geçeceğim. Arkadaşlar, küçüktürle küçüktürün toplamı küçüktür gelir. Küçük eşittirle küçüktürün toplamı küçüktür gelir. Ya da küçüktürle küçük eşittirin toplamı yine küçüktür gelir. İki tane eşitlik varsa küçük eşit küçük eşit ne gelirmiş toplam? Küçük eşit gelirmiş. Burada taraf tarafa toplama için önemli aslında bu. Bakın şuradaki örneği inceleyecek olursak. Küçüktürle küçüktürün toplamı geldiği için biz burada aslında küçüktür diyoruz. Ya da küçüktürle küçüktürün toplamı geldiği için biz burada sonuca küçüktür diyoruz. Eğer bunlardan bir tanesinde eşitlik olsaydı, şu yukarıdakinde eşitlik olsun diyelim. Ne olacak o zaman? Sonuca ne yazacaksınız? Küçüktür mü yazacaksınız? Küçük eşittir mi yazacaksınız? Küçüktür yazacaksınız. Eşitlik yazabilmeniz için bakın burada hemen şurayı temizliyorum. Sonuca eşitlik yazabilmenizin tek koşulu her ikisinin de eşitlik olması. Her ikisinde de eşitlik varsa eğer sonuçta eşitlik yazabiliyorsunuz. Bir tanesinde eşitliğin olması sonuca eşitlik koymanız anlamına gelmiyor. Bir tanesinin eşitlik vermesi sonucun eşit olacağı anlamına gelmiyor. Yalnızca ikisi de eşitlik içeriyorsa sonuç eşitlik içerecek. Burayı da anladığımıza göre örneklere geçebiliriz. A ve B birer gerçek sayı, yani gerçel sayı, yani reel sayı olmak üzere eşitsizlikleri verilmiş. A B toplamının alabileceği en büyük tam sayı değeri sorulmuş. Hemen burada diyorum ki eşitsizliklerin yönleri aynı. Yönler aynıysa taraf tarafa toplama yapabilirim. Niye taraf tarafa toplama yapıyorum? Çünkü reel sayı diyor. Reel sayı deyince taraf tarafa toplama yapıyordum. Tam sayı deseydi her bir aralıkta tek tek büyük ve küçük değerleri seçiyordum. O zaman şuraya yazıyorum ben. üç küçüktür, A küçüktür sekiz. Altına hemen eksi iki küçüktür, B küçüktür dört. Bu eşitsizlikleri taraf tarafa toplarken üç ile eksi ikiyi topladım, artı bir olur değil mi? A ile B'nin toplamı A artı B gelir. Şurada ikisi de küçüktür olduğu için küçüktür koyuyorum. Eğer eşitlik olsaydı ikisinde de eşitlik koyardım. İkisinde de eşitlik olmadığı için eşitlik koymuyorum. Birinden birinde eşitlik olsaydı yine eşitlik koymayacaktım. Bunu da hatırlatmış olalım. Son olarak küçüktür koydum yine. sekize dört ekledim, on iki. A B toplamı bir ile on iki aralığındaymış. Eşitlik yok. Bizden istenen A B toplamının en büyük değeri. Bu aralıkta on ikiden küçükse eğer toplama işlemi A B'nin en büyük değeri ne olacaktır? on ikiden küçük on bir olacaktır diyoruz. İkinci soruyla devam ediyorum. X, Y birer tam sayı olmak üzere. Bakın bu defa tam sayı dedi. Tam sayı diyorsa tek tek eşitsizliklerin içerisinden seçeceğim ben seçebileceğim değerleri. Dolayısıyla da X Y toplamının alabileceği en küçük değere ulaşmış olacağım. Hemen şimdi en küçük değer için x'in en küçük değerini seçeceğim. En küçük tam sayı değerini. Çünkü x bir tam sayı. ikiden büyükse en küçük seçebileceğim x değeri x eşittir üç olacaktır. Y sayısı eksi üçten büyükse seçebileceğim en küçük y değeri Eksi iki olmalıdır. Eksi üçten büyükse eksi iki olur değil mi? En büyük y değerini de eksi iki olarak seçtiğime göre x y toplamını artık hesap edebilirim. X artı y eşittir. X'i üç seçmiştim bakın. Y'yi de eksi iki seçmiştim. Topluyorum. Eksi iki diyorum. üç artı eksi iki. Artı ile eksi'yi yan yana görünce ne yapıyorduk? üç eksi iki diyorduk. üçten de ikiyi çıkarırsak buradan en küçük değere bir olarak ulaşacağız. Evet, dersimizin üçüncü ve sonuncu örneği. Verilen bu eşitsizliğe göre A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri sorulmuş. A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri. Biz burada hemen eşitsizliği düzenleyelim. üçün A artı dokuzuncu kuvveti büyüktür dokuzun iki A eksi birinci kuvveti. Hemen fark etmem gereken bir şey var. Nedir o? dokuz sayısının üçün karesi olduğunu bilmek. üç üssü A artı dokuzu yazıyorum yeniden. Büyüktür diyorum. dokuz yerine üçün karesi yazıyorum. üçün karesinin iki a eksi birinci kuvveti geliyor. Burada üssün üssü geldi, fark ettiniz mi? Evet. O zaman ne yapıyoruz? Üssün üstünü çarpıyoruz. Yeniden yazıyorum. üçün a artı dokuzuncu kuvveti büyük olmalıdır. Kimden? üçün iki kere iki dört a, iki kere bir iki, tabii iki kere eksi bir olduğu için eksi iki diyeceksiniz. üçün dört a eksi ikinci kuvvetinden büyükmüş. Ben burada hemen kıyaslamayı yapabilmek için tabanlarımın eşit olmasına dikkat ediyorum. Tabanlar eşitse kıyaslama yapabilirim. Peki kuvvetler arasında kıyaslamayı nasıl yapacağım? Diyeceğim ki tabanlar pozitifse kuvveti büyük olan büyüktür. Tabanlar pozitifse kuvveti büyük olan büyüktür. Yukarıdaki bilgiyi hatırladık mı hemen? Peki taban negatifse ne yapıyorduk? Taban negatifse kuvveti küçük olan büyüktür. O halde burada büyük tarafta kim var bakın? Büyük tarafta üç üssü a artı dokuz var. Burada pozitif tabanda kuvveti büyük olan büyükse kuvveti büyük olan kimmiş? Büyük tarafta kalanmış. O zaman kuvveti büyük tarafta kalan a artı dokuz olacak. Büyük olacak kimden? Diğer kuvvetten. Yani dört a eksi ikiden. Burada da denklem çözümü gibi yapacaksınız aynı. Bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa toplayacaksınız. Diyeceksiniz ki a'yı dört a'nın yanına atalım. Şu eşitsizliğimizi bir çizelim bir kere. dört a eksi a olarak geçsin. dokuz burada kalsın. Eksi ikiyi de artı iki olarak bunun yanına gönderelim. dokuza iki ekleyelim. on bir olsun. on bir büyüktür. dört a eksi a üç a gelsin. on bir büyükse üç a'dan ben a'yı arıyorum değil mi? A'nın alabileceği en büyük değeri aradığım için a'yı arıyorum. O zaman a yalnız kalsın diye eşitsizlikte her tarafı üçe bölüyorum. Bunu yapmaya hakkım var mı? Var. Çünkü eşitsizlikte her tarafı pozitif bir sayıyla çarpabilirim ya da bölebilirim. Çünkü eşitsizliğin yön değiştirmesine sebep olmaz. Eğer yön değiştirmesine sebep olacak bir durum varsa her tarafı bir şeyle çarparken ya da bölerken dikkat etmem gerekiyor. Mesela eşitsizlikte negatif bir sayıyla çarparsanız her tarafı ya da negatif bir sayıyla bölerseniz eşitsizlik yön değiştirir. Buna dikkat ediyoruz. Tabii burada öyle bir durum yok çünkü her tarafı üçe, yani pozitif bir sayıya böldük. Son durumda buradan on bir bölü üç, on bir bölü üç büyüktür A eşitsizliği geldi. Peki ben neyi arıyorum? A'nın en büyük tam sayı değerini. Ben buradan on bir bölü üçü ondalıklı olarak yazmak istiyorum. Çünkü bu bir tam sayı değil. Ondalıklı olarak görürsem A sayısının en büyük tam sayı değerine daha kolay ulaşacağım. Hemen on biri üçe bölüyorum. üç kere var. üç kere üç dokuz. on birden dokuz çıkarırsam iki kalır. Şuraya bir sıfır, şuraya bir virgül koydum. yirminin içinde üç altı defa var. altı çarpı üç on sekiz olur. Böyle iki iki diye devam eder. Burada üç virgül altı devrediyor. altı devreden bir sayı. Dolayısıyla da bu eşitsizliği yeniden düzenleyecek, yeniden yazacak olursak on bir bölü üç yerine ne yazıyorum? üç virgül altı yazıyorum. Yani üç tam onda altı yazıyorum. üç tam onda altıdan büyük. Peki A sayısı neymiş? üç tam onda altıdan küçükmüş. üç tam onda altı A sayısından büyükmüş. Burada A'yı en büyük, en büyük ne seçebilirim? Çünkü benden en büyüğünü istiyor. üç tam onda altıdan küçük en büyük tam sayı üç olmalıdır. Cevabımız üçüncü soruda üçtür diyoruz. Çok önemli ve aynı zamanda da çok kıymetli, çok keyifli bir dersin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.